Ve o, Kocatepe'ye çıkmaya başlamıştır. Bu silüeti sonra sembolleşecektir. Yanında kumandanları vardır.
Kontrol ediyorum. Duyuyor musun? Tamam.
Tekrarlayın. Tamam.
Kocatepe'de bir tarihin sayfaları açılmak üzeredir. Düşman karşı tepelerdeydi ve çok kuvvetli tahkimat yapmıştı. Daha arkalardaysa daha da kuvvetli tahkim edilmiş, zapt edilmesi gereken sarp tepeler bulunuyordu.
Ne kadar kaldı?
Tam 2 dakika paşam.
Güzel.
Türk İstiklal Savaşı'nın son safhası yaklaşmaktadır. Fevzi Paşa cebinden musafını çıkartıyor ve sonra Kur'an-ı Kerim'den bir ayet okuyor. Bütün gözler karşı tepelerdedir. Ve saat 5:30. Topçu ateşiyle büyük taarruz başlıyor. Bu sırada Fahrettin Paşa idaresindeki süvari kolordusu geçit vermez ahır dağlarını aşarak düşmanın arkasında yerini almıştır. Plan gereğince tam saatinde hücuma geçiyorlar. Düşman neye uğradığını şaşıracaktır.
26, 27, 28, 29 ve 30 Ağustos günleri Erkmentepe, Belentepe, Tınaztepe, Çiğiltepe, Zafertepe zapt edilmiş, Afyon alınmış, Dumlupınar'da Başkumandanlık Meydan Muharebesi verilmiş, düşman Başkumandan Vekili Trikopis bütün erkan-ı harbiyesiyle esir alınmış ve büyük zafer kazanılmıştır.
Hacı Anesti, Hacı Anesti, neredesin? Gel de ordularını kurtar.
Türk kuvvetleri uçar gibi İzmir'e akmaktadırlar. Kentler, kasabalar geri alınıyor. Türk Manisa'nın hükümet konağına Türk bayrağı çekiliyor. Düşmanın zulmünden dağlara sığınan Manisalılar çılgınca bir sevinçle yanan Manisa'ya dönüyorlar. Kuvvetlerimiz İzmir dolaylarındadır. Düşman kaçarken İzmir'i de ateşe vermiştir. 9 Eylül sabahı süvari kuvvetlerimizin öncüleri İzmir'e giriyor. Hükümet konağını geri alıyoruz. İzmir, Türk ordusuna kavuşmanın sevinci içindedir. Aynı gün Fahrettin Paşa İzmir'dedir. Sonra İzmir, büyük kurtarıcımızı bağrına basıyor. İzmir'de başlayan milli mücadele İzmir'de noktalanmıştır. Yıllarca sonra bugün o tepelerde, o ovalarda bir tarihin konuştuğunu hissedersiniz. Zaferden 2 yıl sonra onları anmak için Zafertepe'de yapılan bir tören gözlerinizin önüne gelir. Mustafa Kemal'i görürsünüz konuşurken. Milletlerin esareti üzerine kurulmuş müesseseler her zaman yıkılmaya mahkumdurlar demektedir. Tepeler gözlerinizin önüne serilir. Öylesine sarp tepeler, Tınaztepe gibi. Mehmetçiğin kurşun yağmuru altında nasıl çıktığına akıl erdiremez, nerede şehit olduğunu bilemezsiniz. Kayalarda parmaklarının kan izleri vardır.
O günkü Bakanlar Kurulu odasında Fevzi Paşa'nın sesini duyarsınız.
Ben Mehmetçiğimin dövüşme gücünü dünyanın hiçbir askeriyle ölçtüremem. Vasıf Bey.
Doğa bir başka türlü konuşur. Çiçekler bir başka türlü açar o topraklarda. Afyon'dan İzmir'e dek. Yöreyi bir başka türlü kucaklar, renk renk, desen desen. Yapraklarında Mehmetçiğin alın terini görürsünüz, şebnem şebnem. Anadolu çocuğunun şehit olduğu yerleri simgeler, teker teker. Toprağı kucaklamak istersiniz, el ele vermek için. Parmaklarınızın yandığını hissedersiniz. Ekinler saf saf, dalga dalga hücuma geçen birlikler gibidir. Toprağın üzerindeki yeşil, toprağın altındaki şehidin destanını anlata anlata bitiremez. Bulutlar rahmet taşımaktadır kucak kucak. Ve anıtlar konuşur Dumlupınar'da. Top mermisinin düştüğü yerde bayraktarın toprağa gömülüp dışarıda kalan elindeki bayrağı düşürmediğini simgeleyen anıtlar. Her sabah Mustafa Kemal'i görür gibi olursunuz Kocatepe'ye çıkarken. Arkasında kumandanları vardır. Akşamlar bir başka türlü olur Dumlupınar Ovası'nda, bayrak rengi, kan rengi. Dudaklarınızda fatihalar vardır.